Tekrardan selamlar. Şimdi takipçilerimizden biri Abdülkadir Sarkaya şöyle bir soru sormuş. Önemli olduğu için bu herkesi de ilgilendirdiğinden dolayı bir cevaplandırayım dedim. Hocam günde bir tam tavuk artı biraz sebze ile uzun süre beslenmeyi önerir misiniz? Tavuk bütün olunca derisi, iç organları vesaire yağlı oluyor. Zaten protein de var. Sebzelerde vitamin, mineral. Ben sorun görmedim ama siz ne dersiniz diyor. Ben ne diyeceğim? Olumlu bir şey <laughs> söyleyemeyeceğim bu konuyla ilgili. Şimdi önce şuna bir bakalım. Yani her şeyde olduğu gibi her şeyin genetiğini değiştirmeye çalışıyorlar. Birçoğunu zaten başardılar. İnsanın genetiğini değiştirmeye çalışıyorlar. Bir de bu aşılarla yapıyorlar bu işi. Yiyeceklerle yapıyorlar, ilaçlarla yapıyorlar, chemtrails'la yapıyorlar. Bin bir çeşit yol var, frekanslar. İşte bu izlediğiniz televizyon bile aklınızı kaçırmanıza sebep olabilir. Şu grafiğe bir bakalım önce, ondan sonra konuşalım biraz. Şimdi bakın 1957'de 34 0 günlük civcivi burada kilogram yazmış ama buna takılmayın, bunu yanlış yazmışlar. Niye böyle yazmışlar anlamadım. Gram olarak düşünün, burada 34 kilo yazıyor, o mümkün değil. Civciv 34 gram 1957'de. 1978'e geldiğimizde 42 gram olmuş. 2005'te 44 gram olmuş. Tabii bu 20 sene öncesine ait, 18 sene öncesine ait. Kaç? Neyse, matematiğim çok zayıf. <laughs> 28 günlük olduğunda 1957'de 316 grammış. Piliç halinde 632 gram. Sonra 2005'e geldiğimizde 1396 gram. 1 kilodan fazla. 56 günlük olduğunda 1957'deki rakam 905 gram. Ve 78'de 1803 gram, 2005'te 4 kilo 202 gram. <clears throat> Şimdi bakın, burada dikkat edilmesi gereken husus şu. Bu doğal bir büyüme değil ve doğaya karşı gelemezsiniz. Doğaya karşı gelmeye çalıştığınızda doğa sizi siler atar. Bunu isterseniz Tanrı olarak düşünün. Ben doğa diyorum.
Bunlara çok fazla antibiyotik veriliyor. Ve çok hızlı büyüsünler diye normalde tavuğun yiyeceği nedir? Ottur, böcektir. Yani üstelik faydalıdır da. Mesela keneleri yer. <clears throat> Çevrede dolaşıp ne bulursa onu yer. Yani doğada bulduğu şeyi yer. Ama tavuklara karbonhidrat veriliyor. Ve daha da kötüsü bu civcivler erkek olanları, yani horozlar ayrılıp öldürülüyor, öğütülüyor ve tavuklara yediriliyor. Yamyamlaştırılıyor tavuklar. Yanı sıra bu yedikleri malzemelerin içerisinde çok fazla ilaç var. Çünkü bu kadar hızlı büyüyebilmeleri için bir kere tavukların şey olması lazım. Yani belirli bir açık alanda büyümeleri lazım. Ama bu beslenme, sağlık gibi şeyleri siz eğer ticarete dönüştürürseniz kesinlikle zararlı olacağına dair %1 milyon garanti verebilirim. Ki her şey ticarete dönüştü artık. Bazı şeylerin sosyal devlet statüsünde olması gerekiyor. Ama öyle bir devlet yok tabii. Şey var, bütün dünya ticarethane gibi yönetiliyor. O bizi yönetenler de kendilerini elit olarak görüyorlar. Bizim de onların yani bizim yerimiz onların gözünde tavuktan farksız. Şimdi protein alımına dikkat eden sporcular var tabii burada. Onlar için en uygun seçenek tavuk. Ucuz ve makul, kolay elde edilebilir, rahat pişirilebilir, lezzetli şey ama yani zararlı. <laughs> Kesinlikle zararlı. Antibiyotik kullanımı, bir de hormon kullanımları var. Yani o da ayrı bir tehlike. Çünkü dikkat edin, mesela daha ufacıkken ergenleşmeye başlayan kız çocukları görüyorsunuz. Yani insanların sağlığını ciddi yönde etkiliyor. Aslında ilk bahsedilmesi gereken şey bu markette gördüğümüz seri üretim tavukların nasıl büyütüldüğü. Çünkü nasıl büyütüldüğünü bilmeden herhangi bir yorum yapmak, fikir yürütmek çok doğru olmuyor. Dolayısıyla bunlar sanayi tipi tavuklar hareket edemeyecekleri küçük kafeslerde duruyor ve bu sayede sürekli etleniyorlar. Çünkü hareket ederlerse kaslanacaklar ve istenilen verim elde edilemeyecek.
Böyle antibiyotikleri de ekleyince işin içine tam bir felaket. Yani kesinlikle gıda maddesi değil. Aynen şunu da söyleyebilirim. Yani aynen insanlarda olduğu gibi şişmanlatmak için, tavuğun böyle hızlı büyümesini sağlamak için bağırsak florasının yok edilmesi gerekiyor. Şimdi bağırsak onların daha hızlı kilo almasına, gelişmesine sebep oluyor. Bu durumu oluşturmak için son derece yoğun antibiyotik ve hormonal sistemi bozulması için gereken bir sürü şey veriyorlar tavuklara. Yani ipin ucu fazlasıyla kaçmış ve bu işin içinden çıkılmaz bir hale getirmiş insanları. Zararını böyle yer yemez tabii ki görmüyorsunuz ama bunu kurbağa teorisiyle açıklayabiliriz. Yani muhtemelen birçoğunuz biliyor ama basitçe hemen anlatayım. Yani alır da bir kurbağayı böyle sıcak kaynar suyun içine atarsanız zıplayıp zıplayıp çıkmaya çalışır. Fakat bu kurbağayı vücut sıcaklığında bir suya koyar ve yavaş yavaş kaynatmaya başlarsanız öldüğünü bile anlamayacaktır. İnsanlar da bu sebeple hani arsenik içersen ölürsün değil mi? O yüzden çamaşır suyu, arsenik böyle salakça şeyler içmiyoruz. Ama bu iş bize böyle birkaç dakikada değil de 10 yılda, 20 yılda, 30 yılda süründürerek yavaş yavaş yapılacak sistemler geliştirince insanlar bunu yiyorlar. İnsanlar önüne ne konursa onu yiyor zaten yani. Hiç sorgulamıyorlar. Ya şöyle bir durum var mı? Ay onu dokunamam ben. Ay bu ay, böyle böyle tipler var. Ama bu tipler vücudunun içine ne girdiğini hiç mi merak etmiyor? Ama bu yiyecek nereden gelmiş? İçinde bu E ile başlayan katkı maddeleri nelerdir? Bunları hiç merak etmiyor insanlar ve haldır huldur ne görüyorlarsa vücutlarının içine sokuyorlar. Dolayısıyla uzun vadede ciddi zarar görüyorlar. Defalarca söylemişimdir. İnsanın potansiyeli aslında çok yüksek. Yani bu hastalık diye bahsedilen şeylerin birçoğu hastalık falan değil, gıda zehirlenmesi. Ama sizi bunu hastalık diye yutturuyorlar. Çünkü yanı sıra yutturmaları gereken bir de hap var. O hap sayesinde de başka bir şeyler yutturuyorlar. Neyse bu böyle döngü, bu döngü hep böyle devam ediyor. Bir de tabii arsenik var. Şimdi Tavuklara arsenik niye verilir? Çünkü daha fazla beslenme isteği oluşturuluyor. Ve siz bu tavuğu yediğinizde bunun vücudundaki şeyleri de kendi vücudunuza alıyorsunuz. İster istemez sizi etkileyecektir. Buna karşı koyabilen insan yoktur. Herhangi bir sorunla karşılaştığında ne olacak? Doktora gidecek. Doktor ona bir hastalık ismi söyleyecek, bir hap verecek, hapı yutacak. Bu kadar. Şimdi bu kadar fazla risk varken tavuk yemenin ben mantıklı ve sağlıklı bir şey olduğunu söylemem mümkün değil. Bir de işin vicdan kısmına gelelim. Tavukların hayatı tam bir işkence. Bu kadar böyle işkenceyle büyütülmüş, acı çekmiş bir hayvanın etini yediğinizde bunun duyguları size ister istemez yapışır. Anlayamazsınız tabii bunun niye böyle olduğunu. Yani kendinizi kötü hissetmenin uzun vadede, çünkü hepsi bir enerji alışverişidir. Yani enerji için yemek yeriz biz. Enerjinin yanında başka şeyler de alırız. Ve bunun sonucunda daha sağlıklı oluruz. Daha zeki olabiliriz, daha aptal oluruz, daha hasta oluruz, daha güçlü ya da güçsüz olabiliriz. Bu tamamen beslenmeyle ilgili. Yıllardır mesela ben diyorum ki oruç tutun ve bazı şeyleri yemeyin. Tavuk bunların arasındadır. Onun yerine ne yiyelim diye sormayın. Bu videonun konusu tavuk yemeyin. Yani onu yeme bunu yeme ne yiyeceğiz sorusundan ben bıktım. Çünkü binlerce yiyecek şey varken siz sadece size dayatılanların şart olduğunu düşündüğünüzde ne oluyor? Oraya takılıp kalıyorsunuz ve zehirlenmeye devam ediyorsunuz. Yani bu işin hem vicdan tarafı, spiritüel tarafını düşünün. Yani size aynı şey uygulansa şöyle ya. Şimdi vahşi doğada yaşamak çok tehlikeli değil mi? Bir aslan ya da bir tilki gelip sizi parçalayıp yiyebilir. Ama o ana kadar sağlıklı ve doğal bir hayat sürersiniz. Peki doğduğunuz andan itibaren ilaçlarla, işkenceyle hareket edemeyeceğiniz bir yerde olduğunuzu farz edin. Böyle bir hayat olur mu? Yani kimsenin kimseye aslında hiçbir varlığın bir diğer varlığa bunu yapmaya hakkı yok. Ama biz kendimize bunu hak görüyoruz. Sadece bazı şeylerin farkına varıyoruz ki biz de aslında farklı şekillerde sömürülüyoruz ve özgür değiliz. Ama bir başkasına reva görüyoruz. Sadece bizim başımıza geldiğinde ya da biz bunu fark ettiğimizde sorun çıkıyor. Ha, bu haksızlık diyoruz değil mi? Kısacası Çok uzatmayayım ben. Ben yemem. Ben ne zamandır tavuk yemiyorum? Çok uzun zaman oldu, bilmiyorum. Yani 20-25 sene, 30 seneden fazla herhalde olmuştur. Birçok şey yemiyorum zaten. Süt ve süt ürünleri mesela tahıl, ıvır zıvır, bunların hepsini sıfırladım. Gayet güzel yaşanıyor ve gayet sağlıklı yaşanıyor. Ve düşünce tarzınız da daha farklı oluyor. Ona dikkat ettim ben en çok. Çünkü beynin çalışma tarzı, ben daha önce defalarca birçok videoda bahsettim. Yediklerinize ve ne kadar yediğinize ve ne kadar aralıkla yediğinize bağlıdır. Bu bakımdan <clears throat> çok uzatmadan kısa keseyim. Tavuk ben yemem. Yani bedavaya verseler de yemem. Çünkü size ciddi anlamda zarar verir. Çünkü siz onlara zarar veriyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.